Arkadaşlar bahçeden nane alacağız. Ne güzel oldu hava bu şeyle.
Bezelyeler.
Baksana mübarek. Artık güneş vurdu.
Bayağı da dökmüş.
Nane buradan.
Yani ha buradan alacağım. Fazla almayacağım. Şöyle. Şey aldık mı yeter.
Akşama nane limon da içeriz. Şey yaptı.
Ha?
Biraz da.
Oh. Şunun kokusuna baksana. Ne kadar güzel.
Mübarek.
Ha bunlar yeter yemeğe.
Biraz daha öyle şey
Nane limona yeter. Bunlar biraz nane limon için şey var ya. Ben ha böyle kurutmuşum. Ha böyle kurusu var.
var mı?
Hı hı.
Tamam mıdır şimdi?
Şimdi ha buradan gelmişken bir salatalık da marul alacağım. Yeter. Soğan da almam lazım ama
Ney?
soğan da alacağım da ağlar dibinden kokmuyor. Bakayım abla kokacak. Arası ne kadar yumuşaktı. Niye böyle sert olmuş?
Tamam mıdır?
Az da şey alacağım. Maydanoz alacağım. Bugün çok yiyemeyeceğim de götürmeyeyim. Akşamüstü hava sanki daha sıcak oluyor. Gündüz sabah.
İlla ki. Tamam mıdır?
O sarılardan almak istemiyorum. Biraz yeşil yerinde mi? Burayı yıkacağım zaten.
Niye?
Hep doruk getirmiş.
Öyle mi olmuş?
Tohumluk için ayrı bir kenarda birkaç çok bırakırım.
Tohuma gerek yok ya.
O güzel oluyor. Niye?
Ey mübarek ne güzel ya ortalık. Cennetten bir köşe mübarek. Karadeniz'imiz. Gerçekten güzelliği bir başka yani arkadaşlar.
Bu suyu havmarullara döküyor.
Nerede? Bunlara mı?
Gelirken getirecektim. Aha. Unuttum getirme, o zadını dökeyim ben.
O ilerideki lahanalara bir bakalım.
Bakalım.
Bezelyeler falan o şeyler, yeşil olanlar olmadı değil mi daha?
Neler mi?
Evet.
Yok, bunlarda daha olan yok. En erken bu oturaklar
Yakan mikrofonu yok. Biraz sesli konuşalım.
oldu. Bunlar gece olur diyorum. Oturaklar erken döküyor. Onlar da hani tane olduğu için şimdi yenmezler.
Evet. Bu lahanalarda bir kazınması lazım aslında değil mi?
Bunlar geçtiler kazımakta. Kazıyamadıkça.
Ama olmaz ki, çok sert bak. Bunlar da hemen bitlenir.
Bitlenirse bunlar ilaç vuracağız. Alt yapraklar.
Öyle değil ama bakımını yapmak lazım da güzel.
Tamam, bunlar ben şimdi şey yapacağım.
Yeri yumuşak olması lazım.
Ramazan'dan çıkalım şimdi Allah'ın izniyle. Alt yapraklarını kıracağım. Kazıyacağım. Alt yapraklarını kıracağım.
Evet.
Bu şey yapraklarını da toplayacağım bunları. Haşlayıp dondurucuya koymak için. Ondan sonra içinde kazır. Şimdi eskisini kırmadın mı zaten bu tazelemez ki. Eskisini kıracaksın ki tazelesin.
Bunlar şey olur mu? Sarma falan olur mu?
İyi olmaz.
Niye yapmayalım?
Yapacağız. Şimdi eskisi yeni bitti de.
O otlar.
Bunlar toplayacaklar işte.
Onlar sonra ama koparırız.
Tamam mı?
Bunları da kurtarayım o sırada.
Ha bunlar neydi hava?
Öyle. Olan şeyde, onlar da damar otu.
Damar otu değil mi? Damar otunun bir çeşidi.
Hı. Bunlar bir ufak, bir tane de büyük olanı var. Bunlar koyunlar yemişti ya. Yeni de şey yapmış. Ha bak burada şey var, ben bunları toplayayım.
Ne?
Kuzu kulağı.
Yani ekşimsi bir tadı var değil mi?
Hı hı. Çok burada var bak. Ya oralarda da var. Bunları toplayalım.
Sonra şey yaparız.
Ha?
Sonra
Yetmez yani.
yok, bir gün iki günde bir şey olmaz. Tamamdır değil mi?
Tamam. Burada biraz daha var kırılacak ama onları kazırken tamamını kıralım.
Bir yağmura ihtiyaç var.
Bunlar erken olayım. Onlar daha geç olayım.
Ne yapıyorsun hanım burada?
Burada bayat pideden börek yapacağım.
O da nasıl oluyor? Börek.
He?
Pideden börek değil mi?
Evet.
İyi. Bunun malzemeler onun mu yoksa?
Bunu
Böyle küçük tepsiye diziyorsun.
az yapıyorum. Fazla olmasın ki.
Altı yağlanmış değil mi?
Tepsiyi yağladım aynen.
Üstüne tekrar yapacağım mı yoksa?
Yok. Böyle tamam. Burada bir ufak daha çanağına koyayım.
Üstünü kapatmadan oluyor mu öyle? Arasına malzemeyi koyup açık oluyor demek şey mi?
Şimdi nasıl yaptığımı göreceksin. Yapacağım önce.
Ben görmedim, sen illaki biliyorsun.
Böyle böyle desem anlamaz. Onun için
Uygulamalı anlatıyorsun demek değil mi?
aynen.
Malzemesini de bu arada saysan çok iyi olacak.
Burada şimdi 4 tane yumurta koyacağız.
Evet.
Malzemeleri koyarken şey yapacağız.
Söyleyeceksin değil mi?
4 tane yumurtamızı koyduk.
Maydanoz.
Onları da koyacağız ama daha sonradır.
Sonra.
Önce bunları koyalım ki.
Yarım çay bardağı.
Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Tabii tepsiye göre, yani ne kadar tepsinin büyüklüğüne göre. Şu bizimki ufak olduğu için biz yarım bardak koyduk.
Yoğurt bir bardak.
Bir bardaktan birazcık fazla koyacağım. Şimdi bir iki kaşık daha. Maydanozumuzu da doğrayalım.
Tuzunu almaya mı unuttun?
Yumurtamıza yetecek kadar da tuz.
Yeterince tuz. Çok güzel olacak ha. Öyle tahmin edeyim ben. Üzerine sereceksin onu değil mi? Orada pişti mi? Oo. Mübarek.
Aynen öyle. Şu birazcık yüksek duruyor da az daha keselim ki hepsi aynı boyutta olsun.
Dökme döktün mü fazla mı olur acaba?
Belki her yerine eşit dökemem böyle, daha garanti olur.
O doldurur ki onu belki de. Üstünü kapatır komple şeyi.
Kapatacak zaten.
Ölçüyü de tam biliyor ne? Şimdi bunda fırında mı oluyor, sobanın üzerinde mi? Fırın.
Fırında.
Kaşarda koyuyor ne?
Kaşar da koyacağız.
Gerçekten güzel bir şey olacak ha böyle. Vay be. Eline sağlık hanım, sen neler biliyorsun ya.
Afiyet olsun.
Evet. O da tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi fırına veriyoruz. Son iftar yemeğimizde bu da var inşallah. Evet arkadaşlar, bir bakalım böreğimize. Börek miydi?
Evet, bayat pideden börek.
Oo, ey mübarek. Gerçekten muhteşem hanım.
Yanına bir de çay oldu mu tamam.
Evet. Evet arkadaşlar. Böreğimiz tamamdır. Neden yapılmıştı bu börek hanım?
Bayat pideden.
Bayat pideden.
Çıtır çıtır börek.
Adı öyle mi? Çıtır börek mi?
<laughs> Yo, ben söyledim öyle çıtır börek.
Oo, kokusu falan da ne güzel ya mübarek. Eline sağlık. Gerçekten muhteşem gözüküyor.
Sen de sağ.
Kesilmesi çok güzel hanım.
Kendi de bayağı güzel gözüküyor ama çok haşlı.
Oo, kokusu falan. Ey mübarek.
Evet arkadaşlar. Neydi bu hava? Bunun adı?
Bayat pideden börek.
Tarif şeyi öyle mi? Bayat pideden börek değil mi?
Bayat pideden yaptık da. Bayat pide böreği.
Evet. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün son iftar, yarın bayram, yarın sabaha Rabbim hepinizi tertemiz, günahsız olarak çıkmayı nasip etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.